Yaratılmış, yaratılacak ne varsa hepsi bir ruha sahiptir. Yani evrende sadece insan ruha sahip değil. Hayvanların tamamı ruha sahip. Bitkilerin tamamı ruha sahip. Yani bir ağaç, bir çiçek, yosun, ot ve dağlar, sıra dağlar ve okyanuslar, göller, kayalar, çakıl taşları, kum taneleri, su damlası ve bulutlar ruha sahip. Dünyamız, Ay, Jüpiter, Güneş, Güneş sisteminin dışındaki gök cisimleri, hepsi ruha sahip. Onların ruha sahip olmasını bilmek ne işimize yarar? Onların ruha sahip olduklarını bilmek, onların da rüya gördüklerini bilmek manasına gelir. Düşünün, bütün gök cisimleri rüya görüyor. Dünyamız rüya görüyor. Dağlar, denizler, okyanuslar, su damlaları, kum taneleri, kayalar, ağaçlar, yosunlar, çiçekler, hayvanlar, bütün insanlar rüya görüyor. Evinizin eşyaları. Ve eğer siz iyiyseniz, tüm bunlar sizin iyiliğiniz için rüya görürler. Ve eğer siz bir şey yapmak isterseniz, tüm bu varlıklar tüm ruhlarıyla rüyalarını da işin içine katarak sizin güzelliğinize çalışırlar. Sizin için faydalı olan her şeye gayret ederler. Ruhumdan ruhunuza selamlar, saygılar. Saadet ötemiz sonsuz.